Kolay gelsin Melek. Ne yapıyorsun anneciğim?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum.
Ödev mi yapıyorsun?
Hı hı.
Hmm, kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bunları kesip buradan gölgelerini bulup buralara yapıştıracağım piritle.
Hmm. Evet arkadaşlar. Melek'in okul ödevi hem ödev hem etkinlik değil mi anneciğim? Çizgilerden kes, tamam mı?
Kesiyorum.
Bunları böyle keseceğiz arkadaşlar. Karelere ayıracağız. Sonra burada da gölgeleri var. Onlara yapıştıracağız değil mi? Bulup aynısını bulup yapıştıracağız arkadaşlar. Bunları keselim değil mi Melek? Aferin sana Melek. Çizgiden kesersen anneciğim tamam.
Kestim zaten.
Ama çizgiden kesmiyorsun. Hepsini kes, ondan sonra bulup yapıştıralım. O ne şimdi?
Yaprak.
Yaprak. Tamam.
Sonbahar yaprağı.
Sonbahar yaprak, tamam. O hemşire.
Şemsiye. Tam söyleyemedim ama.
Evet. Olsun anneciğim. Bunları kesiyoruz tek tek arkadaşlar.
Bunu reçel.
O neymiş? Kavanoz değil mi?
Bu reçel mi?
Reçel kavanozu.
Evet.
Sanki içinde de çilek reçeli var gibi değil mi?
Evet.
Pembe.
Şu makası bir kullanmayı öğretemedim arkadaşlar.
<laughs> Öğrenemedin mi?
Böyle yapıyorum ben. Normalde buraya iki parmağım girmesi gerekiyor. Buraya tek parmağım girmesi gerekiyor.
Hmm.
Ama ben buraya tek parmağımı giriyorum. Buraya iki parmağımı giriyorum.
Tamam anneciğim, hadi bakalım. Hmm, çok güzel. Aferin sana Melek.
Bal kabağı da kurtuldu.
Evet.
Kağıttan.
Evet. Ha, o neymiş?
Gitti.
Üzerinde ne gezdiriyor?
Elma.
Oo, elmayı almış yuvasına götürüyor sanırım değil mi?
Evet.
Evet.
İpimiz nerede? Bu da böyle.
Evet, aferin sana. Dikkat et anneciğim. Bunları keseceğiz. Sonra da tek tek yapıştıracağız değil mi anneciğim?
Sonbahar ağacı.
Bu da yaprak değil mi? Sonbahar mı?
Evet, sonbahar gelmiş.
Evet.
Sonbahar ağacı. Bu da ondan düşmüş.
Evet. Evet, o da düşmüş.
Sonbahar ağacı ne?
Evet, o da oranın. Aferin sana.
Şurada. Bu da kirpinin üstündeki elma.
Evet.
Bu nerede?
O neredeymiş? Hadi bul bakalım Melek.
Bu.
Gölgesini. Aferin sana. Aferin. Hadi bakalım. Elmamızı da keselim. Aferin kızıma.
Şuradan da kurt. Yoksa uyumaz.
Evet.
Elma nerede?
Elma neredeymiş?
Burada.
Orada.
Yağmurlu bulutu da burada.
Evet. Ya da yağmur bulutu. Yağmur yağıyor.
Ve şemsiye. Bunun açılmış.
Evet. Evet.
Şuradan.
O neymiş?
Mantar.
O da mantar.
Burada.
Tamam, öyle koy da onlar yapıştıracak.
Böyle.
Yapışınca güzel durur.
Bu da buranın.
O neymiş?
Bilmiyorum.
O da mantara benziyor.
Ama mantar değil arkadaşlar. O başka bir şey.
Ama, ama farklı mantar türleri var ya.
Sincapımız nerede?
Aferin sana.
Robotumuz.
Bu da yağmur çizmeleri sanırım.
Evet. Bunun altı.
Hmm, evet.
Botumuz da buradaymış.
Neredeymiş? Evet.
Üzüm. Turuncu üzüm olur mu arkadaşlar?
Üzüm mü?
Evet. Portakala da benziyor ama.
Portakal değil o da.
Neyse biz en iyisi buna portakal diyelim.
Portakal değil anneciğim.
Ne?
Başka bir şey. Sarı, sarı üzüm olabilir.
Sarı üzüm.
Ama üzüme de benzemiyor. <laughs> Değil mi?
Evet. Ne portakala benziyor ne üzüme benziyor.
Port-, portakal değil de.
Üzüm.
Evet. Koyduk oraya. Hadi bakalım.
Armut, sarı armut.
Bu da armut. Evet. Aferin sana. Çok güzel kesiyorsun. Evet. Neredeymiş armut?
Burada.
Armut da oradaymış. Bir bakalım ne kaldı?
Şemsiye ve yine sonbahar ağacı.
Evet, yine sonbahar ağacı.
Buradaki resimler de sanki sonbahar anımsatıyor değil mi hepsi?
Bu da bu. Hı hı. Bu da bunun şemsiyesi.
Şemsiye, şey, yağmur çizmeleri,
Evet.
dökülen yapraklar.
Hı hı. Çaydanlık.
Evet, çaydanlıkta da ıhlamur kaynatıyoruz. Değil mi anneciğim? Evet, devam et.
Anne bu ne?
Niye anneciğim, o neye benziyor?
Soğan.
<laughs> Soğan mı kestane mi?
Ben bunu soğan zannetmiştim.
Ama kestane anneciğim. Hadi bakalım onu da keselim.
Çünkü soğan acayip benziyor.
Evet, soğana da benziyor değil mi? Ama soğan değil, o kestane. Bence bu hep sonbahar anlatıyor.
Evet.
Evet, zaten sonbahardayız değil mi anneciğim? Aferin sana. Şimdi onları yapıştıracağız değil mi anneciğim? Hadi onları da yapıştıralım. Yapışkanını da getir.
Ben gelip geleyim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapıyorsun Melek?
Yapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yani şunları alırım, birbirine yapıştır.
Evet anneciğim, onları al. Hadi bakalım. Yavaş anneciğim. Aşağı düştü.
Mantarımız düştü.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu kestiğimiz resimlerin arkasına yapışkan süreceğiz.
Evet ve yapıştı.
Ve yapıştıracağız.
Ay.
Hadi bakalım anneciğim.
Elim yapıştı.
Evet.
Hemen.
Gölgelerini üzerine yapıştırıyoruz.
Şimdi sıra yağmur buldum. Yok.
Hadi bakalım anneciğim.
Şeyde dur, o nerede?
Neredeymiş?
İşte burada.
Evet.
Arkadaşlar şurayı kesmeyi unutmuşuz herhalde.
Hadi kes bakalım anneciğim. Biz hem etkinlik yapıyoruz hem de eğleniyoruz değil mi Melek? Hem öğreniyoruz. Böyle çok güzel.
Evet, bolca bir yapışkanımızı sürdük, çıkar yoksa.
Hadi. Evet arkadaşlar. Biz bunları yapıştırıp gelelim.
Gelelim.
Hadi bakalım.
Hokus pokus.
Evet arkadaşlar. Hokus pokus yaptık. Resimlerimizi de bu şekilde yapıştırdık.
Evet, şimdi ben bunları
Etkinliğimiz
sona erdi.
sona erdi. Etkinliğimizi yaptık. Diğer ödevlerimiz de var değil mi anneciğim? Onları da biz yapacağız. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.